Kilitleyin kapınızı Simay Hanım.
Seni bulurum demiştim. Bu bir şekilde ortaya çıkarsa eğer, yani hasbelkader tesadüfen bile olsa ben bunu duyarsam bunu senden bilirim dedim mi demedim mi? Dedim mi demedim mi?
Yapma Kuzey lütfen.
Bana yanlışı affetmem dedim mi demedim mi?
Yalvarırım bırak.
Kes sesini lan. Bak şuracıkta seni gebertmemi istemiyorsan dediğim her şeyi yapacaksın. Duydun mu lan beni? Duydun mu beni?
Ne istersen, ne istersen yaparım lütfen.
Bak her söylediğimi, her istediğimi yerine getireceksin. Önce seninle işim bitecek. Ondan sonra da hayatımdan gideceğim. Duydun mu lan beni? He? Duydun mu beni? Hadi. Hadi çabuk hazırlan. Çabuk. Bak eğer bir daha kelek yaparsan bu sefer senin canını okurum. Tamam mı? Hala bekliyor bak, git içeri. Git içeri giyin. Çabuk.
Hadi çabuk. Çıkıyor. Hadi sana kızım.
Geldim.
Yine görüşeceğiz. Oğlum hasta mısınız lan siz? Zorlan kaşınıyorsunuz. Gel. Bak seni bu sefer gebertirim.
Kuzey bırak ne olur. Yalvarırım bırak. Kuzey.
Bin arabaya.
Hadi geçmiş olsun Kuzey.
Eyvallah birader.
Şimdi nereye gidiyoruz?
Şuradan bir fıyalım da bir an önce. Dursun kaptan.
Heh, geldiniz mi?
Geldik geldik. Geç. Bin. Ya vallahi sağ olasın yani sen olmasaydın.
Kuzey, siz yine de çok fazla görünmeyin. Etraftan birileri görür, patrona kalmazlar. İşimden olurum ondan sonra.
Yok yok sen merak etme biz sabah erken çıkacağız. İşimiz var.
Neyse dolapta içecek var, fındık fıstık falan.
Hani o benim... Ya bak aramızda öyle sandığın gibi bir şey yok.
Ya neyse ne canım ya. Hadi iyi geceler size.
Eyvallah. Sağ olasın. İçeri geç içeri. İçeri geç.
Eyvallah abi, ben de iyiyim. Ya bir teşekkür etmek için aradım seni. Evet ya bir narin bir patırtı çıktı da ama bir şey olmadan fıydık oradan yani hemen. Yo yo güvendeyim, bir sıkıntı yok, merak etme. Vallahi sayende tereyağından kıl çeker gibi hallettik mevzuyu. Vallahi çok teşekkür ederim, eksik olma abi. Tabii abi tabii. Allah razı olsun abi. Tamam abi ben de. Çok sağ ol abi. İyi geceler. İyi geceler. Eyvallah abi. Allah'a emanet. Nerede yaşıyor bu adam söyle bakayım.
Bilmiyorum.
Bak. Sana güzellikle soruyorum. Bana doğruyu söyle. Nerede yaşıyor bu adam?
Yemin ederim bilmiyorum. Ya kendim gitsem bulamam yani. Şehir dışında gibi bir yerdeydi. Böyle genişçe, yeşillikli bir alanda. Çiftlik gibi.
Başka? Yani bu nerelere yakın, yakınında çevresinde bir şeyler var mı? Ne var?
Ya yemin ederim bilmiyorum.
Bak Simay. Sen bana istersen sabaha kadar yalan söyle. Onda bir sıkıntı yok. Yalnız ben seni nasıl bulduysam onu da bulurum. Biliyorsun değil mi bunu? Hı? İstanbul'da bir tek eli kolu her tarafa uzanan o <laughs> değil. Git ona bunu söyle. Duydun mu beni?
Ben artık ona hiçbir şey söylemek istemiyorum. Ben artık onu görmek de istemiyorum.
Lan lagaloga yapma. Lagaloga yapma bana.
<laughs> Mahvettiniz hayatımı.
Lan senin mi benim mi hayat... Oğlum senin mi hayatın mahvoldu, benim mi hayatım mahvoldu? Lan bana bak, zırlama cırlavuk gibi git. Zıbar yat yatağına, yarın zaten senden işimiz bitecek. Sesini duymak istemiyorum.
Öldürecek misin beni?
Ya işte onu çok beklersiniz. Ne senin için ne için infazımı yakmayacağım. Bak bunu ben sana daha önce söyledim. Sizin o leş kanınızı elime bulamayacağım yani. Merak etme. Bak sizin feleğinizi şaşırtacağım. Sizi öldürmekten beter edeceğim ama yine o hapse girmeyeceğim.
Benim bir suçum yok zaten. O bana her şeyi zorla, tehditle yaptırdı.
Ne dedim ben sana? Tek kelime bir konuşma, sus. Benim dediklerimi yap, duydun mu beni? Kaldır o kafanı, kaldır.
Zaten yarın sabah noter açısının ilk işimiz seninle beraber oraya gideceğiz. Bu iş bitecek.
Kimliği ve resimleri alayım.
Resmim yok benim.
Tamam mı? Yani var mı başka eksik bir şey?
Şu beyefendi imzalayacak.
Tamam alayım. Eyvallah. Selamünaleyküm. Yan tarafa mı veriyorsun? Kolay gelsin. Ne kadar?
80.
Buyur. Bir sayar mısın?
Tamam, teşekkür.
Eyvallah. Buyurun avukat bey. Tamam mıdır?
Tamam.
O işte bu kadar. Bana bak. Eğer o duruşma günü yine bir pislik yaparsan bu sefer yakarım senin çıranı. Duydun mu beni? İşte o zaman benden kurtuluşun olmaz bir daha. O Ferhat'ın... Eğer o Ferhat'ın aklına uyup da o salak salak hareketler falan yaparsan bak bu sefer olacakları sen düşün. Anladın? Zaten vekaletini verdin yukarı. Mahkeme bizi boşayacak. Bak güzellikle veya zorla benden boşanacaksın. Anladın mı beni? Benim vaktimi boşa harcama. Gerçekten zararlı sen çıkarsın.
Merak etme, ben de kurtulmak istiyorum senden. Senden de Ferhat'tan da. Kuzey bak, ben sana vekaleti verdim. Sen de beni o heriften kurtar ne olur.
Nasıl o battıysan kendin çıkacaksın. Beni alaka etmez. Yürü. Yürü.
Nereye?
Önce şu pisliği temizleyeceğiz. Ondan sonra ne halin varsa gör.